Düşünüyorum, acaba videolara giriş şeklimi değiştirsem mi artık? What is we do? We coming up for you. Da-na-na. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün günün ikinci videosuyla ve bundan sonra videoya başlamadan önce buna çalışacağım. Videoya nasıl giriş yapacağıma çalışacağım. İlk önce kullanacağım karakter 2 gün önce de düello modunda başka harita varken kullanıyordum. Bence çok fazla işe yarıyor. Yani Spike, Piper ve Bea. Ama Piper'ın birinci aksesuarını aldım çünkü bu haritada çok fazla yakın mesafeli karakterler kullanıyorlar. Üzerime geldiklerinde paramparça olmamak için, bak şimdi üzerime atlayacak. Evet, bir tane nişan almasaydım şu an Edgar'ı da alamazdım. Artık Edgar'dan korkmuyorum çünkü Edgar'ı nasıl kesebileceğimin kitabını yazdım artık. Hani bu arada övündüğümü falan düşünüp kimse rahatsız olmasın, övünmüyorum gerçekten. Sadece mükemmel bir finish oldu. Hem videoya win'le başladım hem de oyunu havada kazandım. Hani bir oyun gelmese, yani bir sefer gelmese bir sefer kesinlikle bir Edgar geliyor ya da bir yakın mesafe karakteri geliyor. Hani bu arkadaş da Brock koymuş, Lola koymuş. Lola diyorum, Rosa koymuş. Hani Brock'la Rosa aynı takımda, ne alaka? Hadi ikisini geçtim. <laughs> Sondaki savaşçısı Shelly. Şu an beni iki vuruşta alacak olması kadar kötü bir şey yok. İki vuruşta alması acaba birinci aksesuarını mı kullanıyor yoksa ikinci aksesuarını mı? İkinci aksesuarı varsa sorun yok da birinci aksesuarı varsa çok büyük sorun olabilir. Son anda son canlı bir vuruşluk canla kestim. Bu arada arkadaşlar bu takım çok güçlü bir takım. Yani Bea, Piper ve Spike, ama bu takımdan çok daha güçlü bir takım var. Bundan sonra da onu göstereceğim. Yani haritayı değiştirerek oynuyorum. Yani anlamadığım şey, çok zorlayıp zorlayıp beni kesip. Ben ne zaman böyle bir tane karakteri böyle sıkıştırıp alamasam o karakter en sonunda beni sıkıştırıp beni alıyor. Ben senin oradan geleceğini biliyordum ama. Ben oraya geç diye zaten o ultiyi oraya attım. Ya hayır, yani seni anlamıyorum. Seni Spike'la alamazsam şöyle bir an düşündüm, dedim ki yaklaşıp acaba çatır çatır bir anda bütün şeylerimi vursam alır mıyım diye. Şu anda tam üzerimden geleceğini biliyorum. Her zaman aynı şey. Bu tarafa geçeceğim. O da şimdi buraya ışınlanacak. Neden buraya ışınlandı? Çünkü orada bir tane tahta var. Evet, çok güzel oynuyor bu arada. Gerçekten oyunculuğunu takdir etmek gerekiyor. Yani daha iyi tahtanın arkasında duran bir oyuncu görmedim ben. Hani Brawl Stars'ı bunun için indirmiş gibi. Tahtanın arkasında durma yarışması. <laughs> Ne boş yapıyorum ben.
Hani şu an onu Piper'la alamayacağımı biliyorum. Çünkü ulti atıp üzerime gelirse alır beni ama tek yapacağım şey şu an onu korkutup ulti açtırmak. Evet, tek istediğim buydu. Çünkü bende B var ve o yine o duvarın arkasında, o tahtanın arkasında bekleyecek. Ultim var benim ama onun artık ultisi yok. Eğer ultisi olsaydı alan daraldığında üzerime doğru gelip beni kesebilirdi ama artık böyle bir şey olmayacak. Şöyle bir tane vursam. Şöyle bir tane yedin sanki. Bir tane yedin sanki. Şu an hiçbir şey yapmama gerek yok ama bilmiyorum. Boşuna bekliyorsun. Bence üzerime rushla ya da git zehire, ultimi kullandır bana. Shelly ile bir şansın olsun. Bana ultimi kullandır ki Shelly ile bir şansın olsun. Ama geç kaldın. Çünkü bir ultim daha doldu. Şimdi eğer ikinci aksesuarı varsa o kadar eminim ki oyuna ikinci aksesuarı basarak, basarak başlayacak ki ulti doldurabilsin. Tam da dediğim gibi. Şu an otomatik. Nişan bile almayacağım. Otomatik DumaGang. Bu arada çok rahat bir şekilde kazandım. Umarım şimdi üst üste 50 oyun kaybetmem. Bazen al işte ya. Eve geldi. Daha deminki videoda, bir önceki videoda dedim ki Eve'e karşı oynayamıyorum ve yanlış aksesuar almışım. Bu arada şimdi diyeceksiniz ki Tick ne alaka? Tick olur mu? Toksik oyuncu musun? Öyle misin? Böyle misin? Baştan söyleyeyim. Bu haritada genelde ya Dynamike ya Barley alıyorlar. Hatta bütün düello haritalarında ya Dynamike ya Barley alıyorlar. Ama bu haritada en çok işe yarayan karakter Tick'tir. Aksini iddia eden etmesin. Tamam, bu kadar. İlk defa Eve aldım. Çok mutluyum arkadaşlar. Yakında ödül plaketi falan verirler. Çünkü ilk defa Eve aldım. Şuraya bir tane atacağım. Aksesuarımı da buraya atacağım. Bir an sağdaki, evet benim hatam. Bir an sağdan gelen, bir an klonu gerçek zannettim. Gerçeği de klon zannettim. Olsun, ultim de olmak üzere. İki tane aksesuarım var. Leon'u çok rahat alabilirim. Daryl'ı da çok rahat alabilirim. Çünkü yani Leon'a bir tane aksesuar atsam, Daryl'a da bir tane atsam geriye kalıyor. Kalmıyor da alıyorum ikisini de. Matematiğim çok kötüleşmiş ya gerçekten. Şu an ultimi fail atmış olabilirim ama hala bir şansım var. Tam önüme çıkacak. Tam da dediğim gibi.
Şimdi oynamak varken, savaşmak varken, ne bileyim oyunun zevkini çıkarmak varken Daryl'la geçecek o tahtanın arkasına. Oyun bitene kadar o tahtanın arkasında can çekişecek. Hayır, ultim de dolmak üzere. Bir tane aksesuar atarım. Sen aksesuarımla ilgilenirken ben ultimi doldururum. Sana ulti atarım. Bence yapması gereken alan daralmadan benim üzerime atlamak. Çünkü alan daraldıktan sonra yukarıdaki duvarın arkasına saklanacağım. Sonuçta Daryl bu yani oyundaki en yüksek hasarı veren karakter. Yani 3000'lerde 4000'lerde bir şey vuruyor. Eşya falan kullanıldığında. Ben de bu arada eskiden bütün karakterlerim max'tı. Eskiden bütün karakterlerim max'tı ama şimdi sadece iki tane karakterim falan max. Bir tanesi Max, bir tanesi de bak hemen üzerime rushlayacaktı. Bütün Barley'in oyunculuğu aynı Barley'lerin. Bak uzaktan alamayacağını, ben Barley'i alamayacağım bu arada. Çünkü Barley üzerime doğru gelip duracak ve bir ne de yıldız gücünün adını unuttum. Attığı zaman, ateş ettiği zaman 400 can dolduruyor. Hani almam çok zor çünkü her seferinde en fazla bir mayınımı yiyecek. İkinci mayını yemeyeceği için. Şu an oyun bitti benim için. Yani Tara'yla da alamam. Ultim de çok az. Tek yapacağım şey yani ulti doldurmak. Bir tane vursam yeterli. Öleceğimi biliyorum. Evet, bir tane vurdum. Aynen, like. Şu an çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Noob gibi davranıyor adam bana. <laughs> Sadece duvarın arkasına geçmesini bekliyorum şu yandaki tahtanın. Çünkü geçenki videomda da göstermiştim o taktiği. Gale'la o tahtanın arkasına vurabiliyorum. Hop bu bir, bu iki, bu üç. Bak yapamayacağını anladı. Hop bir tane vurdum. Çok güzel. Oyunun şu an en çok zorlayıcı şeyi geride bıraktım. Geride buz kaldı. Buz görünce biraz korkup aksesuarıma direkt basıyorum. Geç duvarına. Ya şu an boşu boşuna bence yapması gereken en mantıklı şey. Zaten Spike var. Ulti doldur. Git zehre. Ya da bilmiyorum, üzerime gelip bana aksesuar kullandırmak da isteyebilir. Şu an üzerime geleceğini düşündüm. Hayır yani. Üfürükçü. Hop o ilk defa değil de şunu buza karşı fail atmamak çok hoşuma gidiyor. Bazı karakterler gerçekten yakaladığı zaman bırakmıyor çünkü. Mesela şey gibi, buz gibi ya da ne bileyim cin gibi. Şu an çok saçma bir şey söylediğimin farkındayım. Her zamanki gibi modumdayım.
Bir tane yedin sanki. Ya ultim dolmak üzere. Ultim dolmasa bile bir tane daha, bir tane daha var. Can çekişerek attım. O son mermiyi can çekişerek attım ya. Bu arada bazı karakterlerle oynarken çok zorlanıyorum. Bu yüzden videoda her zaman hem zor olan hem de kolay olan karakterleri gösteriyorum. Mesela şu an Dynamike geldi. Bir tane vurmam onu bitirmem için yeterli. Mesela şu an bir tane vurdum. Kendim için şu an kazanmış olarak görüyorum kendimi. Çünkü alan daraldığı zaman arkasına saklanabileceği tahtayı kırdım. Duvarı kırdım. Şimdi bir tane daha vuracağım. Vurdum. Şimdi buradaki duvarı da kıracağım. Hop, ışınlanacak mıydın? Duvarın arkasında mı ışınlanacaktın? Arkadaşlar Stu oynamak bu haritada çok mantıklı. İsterseniz Stu'yu her takıma koyabilirsiniz. İki duvarı yıkarsınız ya da Colt alırsınız. Colt'un aksesuarıyla yıkarsınız ya da Brock alırsınız. Çok mantıklı bir hamle. İki tane aksesuar kaybediyorsunuz ama gerçekten çok mantıklı bir hamle. Şu an Bull'la can çekişeceğini anladığı için, bu arada konuşamıyorum. Ş ve S harflerini söylerken çok zorlanıyorum. Çünkü 4 tane dişim yok. Bak salıyormuş gibi yapacak. Çünkü uzak mesafe, bir şansı hala var. Neden salsın? Şu an zehire gidip zehirde ölüp Gale'la mı savaşsam diye düşünüyorum. Bu arada Mr. P koydum sona. Neden Mr. P koyduğumu düşünürseniz Mr. P'yi duvarların arkasına vurabilmek için koymadım. Çünkü duvarları zaten yıkıyorum. Mr. P'yi ultisi sebebiyle koydum. Ultisini koyduktan sonra karşıda kim varsa çok rahat bir şekilde teke tek de eritebiliyorum. Edgar hariç. Nasıl eritebildiğimi de sorarsanız, tam zamanlamam harika yalnız, nasıl kaçtım. Nasıl erittiğimi de sorarsanız mermilerini yardımcılara atıyorlar. Mermileri yardımcılara attıktan sonra da yine Eve geldi ya. Bu karaktere karşı oynayamıyorum ben. Bir karakterle şimdi 3 karakterimi de kesebilir. Çünkü bu karaktere karşı oynayamıyorum bak. Şimdi ona mı vur? Nasıl ya? Ben daha nasıl ya? Her zaman bir tane mermimi boşa atmak zorunda kalıyorum. Bir tane mermimi hep boşa atmak zorunda kalıyorum. Bu çok sinirimi bozuyor bak. Bak iki mermi boşa atmış oldum şu an. Ya ona mı vurayım? Dönüp sana mı vurayım?
Ya gerçekten şu an 3 tane yardımcı çıkacak. Bir tane çıktı arkamda. Hani neye oynayayım? Bak bir tane daha. Hiçbir şekilde oynayamıyorum. Şu an kaybedeceğimin farkındayım. Ama yine de çok sinirli, agresif bir saldırı yapacağım ona. Son bir saldırı. Bir aksesuar daha basacağım. Her yerden bir şey geliyor. Bak her yerden bir şey geliyor. Hangisiyle savaşsın bu çocuk? Bu çocuk hangisiyle savaşsın? Çok güzel kaybettim yalnız. Stu'nun şu hareketi çok güzel değil mi? Her şey bitmiş. Kaybetmiş ama elini like yapıyor böyle. Video like atar gibi, şaka şaka. Şey gibi. Böyle ben iyiyim der gibi. Her attığımı vurunca nasıl da geri kaçıyor ama. Her attığımı vurunca. Gerçekten bu haritada böyle karakterler oynayan kupa kasmaya çalışmıyordur. Tek yapacağı şey dodge'lamak. Tut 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 tut. Hayır yani ne yapmaya çalışıyorsun? Şu an bu adamı muhtemelen yenemeyeceğim. Çünkü şöyle düşünüyorum. Benim Sprout'umu alacak. Sprout'u aldıktan sonra Byron'la ben salacağım. Ulti doldurup. Çünkü Byron'da pek iyi değilim. Hem de yani ne kadar iyi olursam olayım şeyi alamam. Bibi'yi Byron'la alamam böyle bir haritada. Dodge'laya dodge'laya geliyor çünkü. Şu an tek amacım ulti doldurmak. Orada saklandığın için teşekkür ederim bu arada. Bak bir tane hop. Bir tane yedin sanki. Hop. Hop. Yani bu kadar şu an ben zorlanıyormuş gibi görünüyorum aslında ama burada zorlanan kişi o. O kazanacak ama zorlanan kişi o. Bu kadar zorlandıktan sonra oyunu oynasan ne olur, oynamasan ne olur. Zaten zehire girecektim. Böylelikle zehire girmiş oldum. Yalnız yine bir toksik oyuncuyla karşı karşıyayım. Yine bana bir dislike attılar. Surge'ün ultisinin değişmesinin avantajını kullanacağım şimdi. Bir tane vuracağım. Bir tane vurduktan sonra üzerine ulti atacağım. Ya da direkt atayım. Yani direkt aksesuar bastın. Boşu boşuna ziyan ettin aksesuarını. Belki Shelly oynarken lazım olacaktı o aksesuarlar sana. Bir tane daha vurursam ki vuramıyorum. Vurdum. Bir aksesuar daha.
Bu aksesuar diyorum ama ulti basıyorum. Bu arada yeni aksesuarın, şu an kullandığım aksesuar 1 mi 2 mi bilmiyorum ama aşırı işe yarıyor. Çünkü bilerek geri kaçtım. Mesafemin uzun olacağı sonradan aklıma geldi. Bu aksesuar o kadar iyi ki çünkü 3 tane mermi ateş ediyorum. Aksesuar basıyorum. Hem az hasar yiyorum hem de 3 mermim doluyor. Yani 3 mermimin dolması bence çok büyük bir avantaj. Çünkü yani şöyle düşünün, 1000 canım var. Ve adam bana 3000 vurdu. %80'ini geri mi, yani %80 hasar yemiyorum. %20 yiyorum. Yani %20 yediğim hasarla 200 hasar yiyorum. 800 canım kalıyor ama 3 mermim doluyor. Bir mermimle de 1600 vurduğuma göre 1600, 3200, 4800 hasar vermiş oluyorum. Keşke ultimi sona kadar bekletseydim. Çünkü bir tekrar ulti dolduramazsam benim için yolun sonu demek oluyor. Ayrıca gerçekten herkesin böyle oynaması beni oyundan soğutuyor. Hani herkes böyle oluyor, oynuyor. Farkındaysanız videonun başından beri kaç tane oyuncu geldi şu duvarın arkasında can çekişen. Bu arada ben ultiye bastım. Basmama rağmen zıplamadı. Supercell, hain Supercell. Tekrar aynı takımla girdim. Çünkü az önceki takım birazcık antim gibi bir şeydi. Bu sefer buradan gideceğim. Çünkü buradan geleceğini biliyorum. Önünü kapatmak istiyorum. Şöyle bir tane vursam aslında güzel. Bir tane vurdum. Çünkü bir tane vurursam en geriye kadar gideceğini biliyordum. Bu şekilde bu ortaya geçtim. Bu arada Sprout aldım ama Sprout'umun kupası düşük. Diğer karakterlerin yüksek olsa bile Sprout düşük ama nasıl desem, hangi karakterin daha iyi olduğunu sorarsanız Sprout yerine Tick derim. Çünkü Tick burada çok iyi. Gerçekten Tick burada çok işe yarıyor. Bir ara Tick'i burada 850 kupa yapmaya çalışıyordum. Saatlerce oynadım oynadım, 847'den 800'e kadar düştüm sonra. Ama en azından 847'ye kadar çıktım. Bu arada sanırım ben bu Gale'ı alamayacağım. En azından bir tane ulti doldurayım da zehire doğru gidip kendimi imha edeyim. Bu arada oyuna çok geç karakter geliyor. Keşke yeni karakterler daha hızlı gelse. Bir tane zaten 70-80 günde bir Brawl Pass sezonuyla geliyor. O zaten artık zorunlu. Çünkü onu satıyorlar. Hani ondan para kazanıyor Supercell. O gelmek zorunda. Ama onun dışında ya bir tane geliyor ya da gelmiyor. Bence daha fazla gelmeli. Mesela ben 2 yıldır oynuyorum. Hala karakter sayısı 56. Şu anda mesela bir 100 tane falan olmalıydı. Eğer bir 100 tane falan olursa, ki bu benim düşüncem, hani hesaplaşmada bir derdimiz kalmazdı. Bunu da al.
Yani çok zorlanıyorsun şu anda. Gel savaş ve kaybet. Videodayım, yoksa böyle yapmazdım ama üzgünüm. Birazcık mesafeyle kaçırdım var ya, çalının dışından çıkacağını bildiğim için oraya ateş ettim. Bak bir tane daha döneceğim, bir tane daha. Artık çıkabilirim buradan. Bir tane daha vursaydı o beni alırdı yalnız. Daha oyuna başlar başlamaz ultisini kullandı. Yani benim mesafem daha uzun. Çok sağlam bir tane vurdu. Çok sağlam bir tane vurdu. 1800'lerde bir hasar. Öf, öf. Bu arada arkadaşlar en güçlü takım her zaman Stu'nun olduğu takım ya da Gale. İkisini de aynı takıma koyarsanız çok güçlü oluyor. Çünkü bir tanesiyle duvar yıkıyorsunuz. Bir tane aksesuarı da saklarsınız Gale için. Yakın mesafeli bir karakter varsa onu kullanırsınız. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada buraya kadar izlediyseniz yorumda kendinizi belli edip videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca 38.049 kupa falanım şu anda ama bu sezon 3 gün falan var bitmesine, 40.000 kupa olmayı deneyeceğim. Nasıl yapacağımı da sorarsanız benim hala düşük kupalarda olan 5 tane karakterim var. Bunlara hiç dokunmadım. Oynayasım gelmedi. Bunları da 500 kupaya falan kasarsam yaklaşık bir 1200-1300 kupa falan yapıyor. 800 kupada normal kassam bir şekilde 40.000 kupaya kadar çıkabiliyorum. Ama o kadar fazla uğraşır mıyım emin değilim. Neyse, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın.